Zâlikel yevmul hak. İşte bu nedir? O gün gerçek olan, hakikat olan işte Rabbimizin Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinin bizlere bu güzel ikramıdır. Yani kesin olarak gelecek olan o gün kıyamet günüdür, ahiret günüdür. Bu da kesindir. Bunda zerre kadar bir şüphe yok. Şimdi böyle olunca femen şa'ettekade ila rabbihi me'aba. Artık sizden her biriniz kim olursa olsun bir yol tutmak istiyorsanız, yani Allah'a giden bir yol tutmak isteyen varsa Rabbine bir yol tutsun. Yani orada Rabbimiz serbest bırakıyor. Artık her şey hakikat ortada. Dileyen Rabbine varan bir yol tutsun. Dileyen şeytanın yolunda gitsin. Ama ahirette bunun hesabı sorulacak. Sonra ne oldu? İnna enezernâkum azâben garîbâ. İşte biz sizleri yakın olan bir azapla korkuttuk. İşte bu kıyamet kabirle başlıyor. Yevme yandurul mer'u. Artık ma kaddemet yedahu, o kişi var ya, o inanmayan kişi orada dünyada yaptığı o günahları, isyanları, haramları orada görmeye başlayınca öyle bir perişan bir vaziyet alacak ki o günü şöyle diyecek. Ne diyecek biliyor musunuz? Ve yegulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Ya keşke ben toprak olaydım. Keşke toprak olaydım. Niye bunu söyleyecek? Çünkü o bunu söylemeden önce bir sahne var orada. Hani Efendimiz buyurdular ya, ahirette herkes hesabını verecek. Boynuzlu koçtan o boynuzsuz koyun var ya, o hakkını alacak. Yani hayvanların zaten bir sınanması yok. Onlar Allah'ın Kur'an'da, İslam'da sorumlu değil. Ama o hayvanlar bile birbirine vurduğu zaman, zulmettiği zaman Allah onları bile bak o efendim boynuzu olmayan, boynuzu olanların hakkını orada alacak. Sonra Allah onları toprak yapacak. Yani hayvanlar için bir cennet yok. Bunu göstermek suretiyle Rabbimiz diyor ki bakınız, hayvanların bile birbirlerine yaptıkları zulümden hakları alınacak. Fakat onlar için bir cennet olmadığı için onlar toprak olacak mesajını verdikten sonra ve gerçekten onlar orada toprak olacaklar. Ondan sonra kafir görecek onu. Eyvah diyecek ya. Keşke ben de şu hayvanlar gibi toprak olsaydım da yani bu cehenneme, Allah'ın gazabına düşmeyeyim diye orada pişmanlığını dile getirecek. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi toprağın üstündeyken, toprağın altına gitmeden Kur'an-ı Azimüşşan'ın bize verdiği bu güzel mesajları alan kullarından eylesin.